Allah Allah ya. Her tarafımda bir tutulmuş. Ah, polis memuru Metin işe gidiyor.
Efendim baba?
Buldunuz mu Sedat denen şerefsizi?
Yok ya, bulamadım. Ama bulacağız baba. Yani yer yarıldı işine girdi sanki herif ya.
Bana haber vermeyi unutma sakın.
Tamam baba, arayacağım.
Abicim.
Ulan Efe. Ulan Efe, rahat dur dedim sana ya. Rahat dur dedim sana ya.
Ya tamam kızma.
Ulan bulaşma dedim sana. Bulaşma dedim. Bizim işimiz dedim abicim. Bizim işimiz dedim ya.
Yoktu başka çare. Biliyorsun. Abi bak ben buradayım ya. İyiyim. Hadi uzatma artık ya. Konuşmayacak mısın benimle? İyi konuşma o zaman. Yengemlere bırak beni. Ben ona anlatırım. O da sana anlatır.
Ya bırak Gönül sen, ben hallederim.
Sen gidince ne olacak Canan? Kim yapacak bunları? Yine bana kalacak hepsi.
Yok canım, kalmaz. Metin yardım eder sana.
Ha tabii tabii eder.
Sana öyle geliyor. Bir yemek yiyoruz, adam tabağını alıp mutfağa zor getiriyor.
Yani bu adam gelecek bir de çamaşırla bulaşıkla mı uğraşacak ya?
Canan doğumdan sonra ne yapacağım vallahi bilmiyorum. Yani nasıl baş edeceğim ben bütün hepsiyle?
Sen benim gibi değilsin ki Gönül. Hepsine yetişirsin. Yani ben Deva'ya bile bakamıyorum ama sen hepsini halledersin. Yemek de yaparsın. Okula da gidersin. Bebeğine de bakarsın.
Bebeklere.
Bebeklere.
Doğru. En azından annen var yanında. Şükran teyze var. Benim gibi yalnız değilsin. Benim işim yok. Gücüm yok. Param yok. Hiçbir şeyim yok benim. Kimseye bir zararım yok ama faydam da yok.
Yapma Canan. Yani istesen sen de bir şeyler yapabilirsin aslında. Yani bir işe girebilirsin mesela.
Ya kim işe alacak beni?
Vallahi ben alırdım Canan abla ama biliyorsun yani dükkan şinanay.
Liseyi zor bitirdim ben be Gönül. Yani adamlar bugün telefona bakmak için bile İngilizce istiyor, bilgisayar istiyor. E hadi tamam bir iş buldum diyelim. Deva ne olacak? Kim bakacak ona? Ha?
Ya annenler burada olsaydı Hafize abla gayet güzel bakardı Deva'ya.
Ya yengecim bu çayı bana koydun ama ben gidiyorum yani. Dükkana bakmam lazım. Hadi görüşürüz.
Gönül. Bir haber var mı?
Yok. Bekliyoruz işte.
Bu ne hal arkadaşlar ya? Hiç mi patlamış dükkan görmediniz?
Nasıl oldu bu ya? Gel.
Lan size diyordum ama hakikaten burayı nasıl toparlayacağız ya? Tüh, şu tencerelerin haline bak. Oğlum sana bunları temizlemeyi öğretmediler mi ya Fransa'da? Ha? Bunların dibini kazımak lazım oğlum.
Ah be Efe. Ne diye kalıyorsun ki? Bizimle gelecektin işte. Hiçbiri olmayacaktı bunların.
Dinlemez ki eşek herif. Her şey mahvoldu ya.
Ya tamam çocuklar abartmayın bu kadar, üzülmeyin yani. Halledeceğiz, toparlayacağız. Yani siz benim olduracağım deyip de oldur...
Yapacak bir şey yok. Bir daha toparlanamaz burası. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım.
Aa, hakikaten büyütüyorsunuz ama halledeceğiz işte ya.
Düzelecek aşkım, merak etme. Her şey düzelecek.
Bak Mösyö de halledeceğiz diyor işte. Tamam.
Ben bir şey istemiyorum Atakan. Sadece şu çocuk iyileşsin. Onu istiyorum.
Hangi çocuk? Aa, Deniz.
Aman hocam ne yapıyorsun? Aman. Allah Allah, kimse önüne bakmıyor mu hastanede ya? Hangi odada kalıyordu bu? Hah, hemşire hanım pardon, bakar mısınız? Pardon. Aman yengeciğim ya. Hemşire hanım. Hemşire hanım pardon, ben bir şey soracağım. Ay bakın şimdi.
Herkes seni çok özlüyor. Uyan artık, aç gözlerini ne olur. Bizi böyle üzmeye hakkın yok. Canım, beni duyuyor musun? Sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Seni çok üzdüm. Ama kendimi affettireceğim, söz. Beni duyuyor musun? Efe, beni duyuyor musun? Eğer duyuyorsan bir daha seni hiç üzmeyeceğim ben. Sen yeter ki aramıza dön.
Aha, şimdi bitti Efe Kaygısız.
Annen, baban, herkes seni çok özlüyor. Eğer duyuyorsan elimi sık. Beni duyuyor musun? <laughs> Biliyordum. Biliyordum aşkım, beni duyduğunu biliyordum.
Ne oldu?
Elimi sıktı Deniz.
Ne?
Gerçekten önce hareket etti, sonra elimi sıktı.
Efe? Buradayım kardeşim, yanındayım. Beni duyuyor musun? Hadi elimi sık.
Efe. Hadi kardeşim. Beni duyuyorsan elimi sık.
Yemin ederim sen gelmeden biraz önce benim elimi sıktı.
Aslıcığım. Belki anlık bir şeydir. Biliyorsun. Çok ağır ilaçlar veriyorlar. Yani uykusu çok derin. Bizi duymasına imkan yok.
Yok yani sen gelmeden ben onun elini tutmuştum.
Hadi biz biraz hava alalım gel.
Yok ben iyiyim böyle.
Aslı. Hadi.
Tamam.